Herkese merhabalar. 2025 AYT'nin permütasyon sorusu var önümüzde. Arkadaşlar bakınız, çok güzel bir çözümü var. Bunun kısa ve öz, dikkatli takip edin. Sena belirli 6 akşamın her birinde farklı bir film izlemek için 3 filmden oluşan A serisi ile yine 3 filmden oluşan B serisini seçmiştir. Sena her bir seri için o serinin birinci filmini izlemeden ikincisini, o serinin ikinci filmini izlemeden de üçüncüsünü izlemeyecektir. Buna göre Sena bu 6 filmi hangi sırayla izleyeceğini kaç farklı şekilde belirleyebilir? Şimdi arkadaşlar bir A filmimiz olsun. Bunun 3 serisi çekilmiş böyle. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü. Bir de B filmi var. Onun da gene 3 serisi çekilmiş. Şimdi buradaki olay şu. Serinin başlattığımda mesela atıyorum ben size örnek bir sıralama yapmış olayım isterseniz. Örneğin A filminin birincisini izledi. Arkasından B filminin birincisini izledi diyelim. B filminin ikincisini de izlesin, üçüncüsünü de izlesin. A filminin ikincisi ve üçüncüsü sonra gelsin. Bakınız bu işte size örnek bir izleme. Burada neyi istemiyor bizden? B2'nin B1'den önce gelmesini istemiyor mesela. Ya da A2'nin A3'ten önce gelmesini istemiyor. Ne olacak? Seriyi sırasına göre bitirecek ama filmler arada değiştirebilir. Yani A'dan bir tane izler, sonra B'den izler falan. Şimdi bu durum kaç farklı şekilde oluşabilir diye sormuş bize. Bakın dikkatlice takip edin. Şimdi buradaki olay şu aslında. Bu birazcık tekrarlı permütasyonla rahat çözülebilecek bir soru. Buradaki B1, B2 ve B3'ün tek istenen durumu bu aslında. Bunlar arasında bir yer değiştirme istenmiyor. Tek durum. Tekrarlı permütasyonda da biz şey deriz. Eğer elemanlar özdeşse yer değiştirmeleri bir şey ifade etmez. O zaman ben bunu şöyle düşünmeye çalışayım. A1, A2, A3 grubu özdeşmiş gibi düşüneyim. Yani mesela ne diyeyim? Bunlar işte özdeş. 3 tane yeşil top. Benden istenen tek şey çünkü A1, A2, A3 durumu. Onların yer değiştirmesi bir şey ifade etmesin bana. B1, B2, B3'ü de gene özdeş 3 tane işte pembe top gibi düşünün. Şimdi düşünün ki elinizde 6 top var. 3'ü pembe, 3'ü yeşil. Kaç farklı sıralanabilir özdeş olduklarını unutmayın. Yani dolayısıyla 6 faktöriyel diyorsunuz. Tüm sıralamalar 6 tane var özdeş. Ancak 3 tane yeşil özdeş. O zaman 3 faktöriyel. 3 de pembe gene kendi içinde özdeş. 3 faktöriyele bölüyorsunuz. Yani oradaki kendi içindeki sıralama ihtimallerini yok etmek anlamına geliyor bu. Dolayısıyla direkt cevaba ulaşmış oluyorsunuz. Bakınız 6 faktöriyel içinde 6 var. 3 faktöriyel zaten 6 demek. Yani çizdim. Burada 6'lar sadeleşince ne olacaktır bu? 5 faktöriyel düşecektir. 5 faktöriyel zaten 120 yapıyor. Bakınız 5, 4, 3, 2, 1'den. 3 faktöriyel de 6 yapıyor. 120 bölü 6 20. Yani doğru cevabımız Adana.